İsa, Meryem, Yusuf. İzmir dokuz Kasım bin yedi yüz altmış üç. Tanrı adına ve selametle bu şehrin liman ve rıhtımında Garavak ve Cusson tarafından La Volontaire adlı korvet üzerine çeşitli hesaplara istinaden aşağıdaki mallar yüklenmiştir. Kaptan François de Saumures komutasında Tanrı'nın izniyle Marsilya'ya taşınmak ve Bay Roux kardeşlere veya onların adına malları almaya yetkili kıldıkları kişiye teslim edilmek üzere aşağıdaki mallar: yedi balya Odessa ipeği, üçü kendi hesaplarına, üçü Bay Tarbuniel adına, biri Roux kardeşler adına net ağırlık üç yüz elli libre yedi kantar sarı balmumu, hesaplara net üç yüz doksan libre yedi bütün parça ve on yedi varil kuru üzüm, toplam yüz otuz kantar beşi kendi hesaplarına, beşi Roux kardeşler, üçü Bay Villiers de Pelisian adına, ayrıca iki kasa aloe vera ve iki balya pamuk, toplam net on üç bin iki yüz libre kenarda belirtilen işaretlerle işaretlenmiş, iyi durumda teslim alınmıştır. Navlun adet üzerine ulaşılan limanda ödenecektir. Garavake ve Cusson adına Dumont, bin yedi yüz altmış üç tarihli konişmento, bu tarihlerde Osmanlı İmparatorluğu ile Fransa arasındaki ticaretin ne kadar sistemli yürüdüğünü gösteren önemli bir örnektir. Belgenin başındaki Tanrı adına ve selametle ifadesi hem deniz ticaretine dini bir boyut kazandırmada hem de taşıyanın sorumluluktan kaçınma politikası olarak değerlendirilebilir. La Volontaire isimli korvet tipi yelkenli gemi, hafif hızlı yapısıyla hafif ve değerli malların güvenli bir şekilde korunarak taşınmasına uygun bir deniz aracı olarak öne çıkar. İhracatçı Garavake et Cusson, on sekizinci yüzyılın ortasında İzmir'de faaliyet gösteren Fransız ticaret firmasıdır. Konsolosluk arşivlerinde adına rastlanmaktadır. İthalatçı Roux Frères, Marsilya'nın en önde gelen ticaret ailelerinden. Aynı dönemde Levant ticareti ile meşguldür. Taşınan mallar ipek, sarı balmumu, kuru üzüm, aloe vera, pamuk. Bu ticaret İzmir'den Marsilya'ya yapılmıştır. Konişmento üzerindeki gravürde Hazreti Meryem'in kucağında bebek Hazreti İsa ve Hazreti Yusuf ile kutsal kaçış sahnesi betimlenmiş. Bu ikonografi Mısır'a kaçış temasını çağrıştırmaktadır. Dini figür, taşımanın Tanrı himayesinde olduğu imajını ve de taşıyanın sorumluluk sınırlarını manevi bir zemine çekmektedir. Aynı zamanda dini bütün bir deniz taşıyanı görüntüsü vererek taşıtanlara güven aşılamak amaçlıdır.